Sakarya'nın hızla değer kazanan ilçelerinden Kaynarca, Kayacık Mahallesi'nde sizlere hem yaşam hem de yatırım için özel bir fırsat sunuyoruz. Toplam dokuz yüz otuz yedi metrekare büyüklüğündeki bu arsa, yedi yüz altı ada otuz yedi parsel numarasıyla kayıtlı olup, tamamı yüzde kırk imarlı yapıdadır. Müstakil tapulu olmasıyla güvenli ve net bir yatırım imkanı sağlıyor. Resmi yola on yedi metre cepheli olması, ulaşım ve kullanım açısından önemli bir avantaj sunuyor. Doğa içerisinde, manzaralı ve ferah bir konumda yer alan bu arsa, sakin ve nitelikli bir yaşam arayanlar için ideal bir seçenek oluşturuyor. Denize ve sahile on beş kilometre, yaklaşık on beş dakika mesafede bulunuyor. Elektrik ve su altyapısı mevcuttur. Petrol ofisi, market, ekmek fırını, manav ve nalbur gibi tüm günlük ihtiyaç noktalarına kolayca ulaşabilirsiniz. Ayrıca iki yüz elliden fazla kuş türüne ev sahipliği yapan Acarlar Longozu'na yalnızca beş kilometre mesafede yer alması, bölgeye hem doğal hem de yatırım açısından ayrı bir değer katıyor. AkArsa Yatırım güvencesiyle, doğru lokasyonda, imarlı ve değerli bir yatırımı şimdi keşfedin.